Bu nasıl
Yok, o bir şey yapmıyor ona bir şey. Biz deminden beri buradayız.
Arabanın sahibi yakında mı? Arabayı çekebilir misin? Yani yok. Çok yaklaşma Hasan. O arabanın yanında dur, o arabanın altına gitmesin. Altına.
Tamam, girelim de artık.
Tamam. Buyurun buyurun buyurun.
Müdahalesini yapalım.
Tamam canım, tamam.
Isırma.
Bölgeye geldiğimiz zaman dediğiniz gibi, gördüğümüz gibi bir köpek başında vardı. O köpek aslında burada komşuların birinin köpeği. Çok ilginçtir, etrafında bayağı neredeyse onu koruyordu. Kedinin başına ne geldiğini tam şu anda detaylı söylemem çok doğru olmaz.
Biraz inceleme yapmam gerekiyor. Şu anda acil ilaçları yapıldı. Kanaması durduktan sonra, solunumu biraz rahatladıktan sonra gerekirse bir radyografik resim çekip acaba herhangi bir kırık, kaza, trafik veya bir saldırı söz konusu mu o zaman kesin söyleyebilirim. Ama duruma bakarken görüntülerde de herhalde bellidir. Köpeğimiz sanki kedimizi koruyor. Birilerinin hani gelip ona yardım etmesi için çağırıyor. Çok ilginç bir durumdu. Ben de ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıya kaldım. Kedimizin durumu tabii ki hayati durumu devam ediyor ama şansı da var. Dolayısıyla birkaç gün bakımımız altında kalacaktır.